İnorganik bileşikler. Varlıkları canlı varlığına bağlı olmayan, canlıların, canlıların dışarıdan hazır olarak aldıkları bileşiklerdir inorganik bileşikler. Yani inorganik bileşikler canlılar tarafından üretilemez, canlı kökenli bileşikler değildir. Su, mineraller, asit, baz, tuz şeklinde beşe ayrılır. beş grupta toplanır. Ancak bu grupta bakın asit, baz ve tuzun hem inorganiği hem inorganik çeşitleri hem de organik çeşitleri bulunabilmektedir. Buna dikkat edelim. İnorganik bileşikler canlı vücudunda sentezlenemeyen, sindirime uğramayan bileşiklerdir. Neden sindirime uğramazlar? Çünkü inorganik bileşikler çok küçüktür, kolaylıkla bağırsaktan geçebilir. İnorganik bileşikler canlı vücudunda sentezlenememekle beraber canlının çeşitli metabolik faaliyetleri sonucu olarak açığa çıkabilir. Evet, mesela su inorganiktir. Ancak e, bir dehidrasyon tepkimesi sonucunda su açığa çıkabilir. Canlıların yaşayabilmesi için gerekli olan en temel madde sudur. Suyun e, canlılar için önemini şu maddelerle ifade edebiliriz, şu özelliklerini ifade edebiliriz. Suyun yapısını oluşturan hidrojenler oksijen atomuna kovalent olarak bağlanır ve su polar bir yapıya sahiptir. Su molekülleri birbirine hidrojen bağları ile bağlanır. Yani su molekülleri birbirini çeker. Bunu şöyle düşünebiliriz. Oksijen ve iki tane hidrojen. Bakın, iki tane su molekülü düşünürsek bu şekilde. Hidrojen, iki su molekülü. Şimdi burada artı yüklü olanlar hidrojenlerdir. Hidrojenler artı yüklüdür. Oksijen ise eksi yüke sahiptir. Dolayısıyla oksijen başka bir su molekülünü hidrojen atomundan tutup çekebilir. Bu çekim kuvvetine biz buradaki kuvvete kohezyon kuvveti adını veriyoruz. Su moleküllerini başka moleküller tutup çekerse buna adhezyon denir. Mesela bir e, dereceli silindir içerisine dikkatli bir şekilde veya bir deney tüpüne su koyup bakarsak su kavislenir. Çünkü cam molekülleri kenardan su moleküllerine bir miktar çeker. İşte bu kuvvete biz adhezyon kuvveti diyoruz. Yani su moleküllerinin birbirini çekmesine kohezyon, yabancı moleküllerin suyu tutup çekmesine ise adhezyon denir.
Su öz ısının yüksekliği sayesinde sıcaklığı kararlı tutabilme özelliğine sahiptir. Yani sıcaklık artışı veya azalışı su bulunan ortamda dengeli ve yavaş olarak gerçekleşir. İyi bir çözücüdür. Bu nedenle besinlerin boşaltım maddelerinin taşınması, hücrelerin hatta kan hücrelerinin taşınması pek çok şey su, su ortamında gerçekleşir. Vücudumuzdaki kimyasal tepkimeler su ortamında gerçekleşir. Enzimler sulu ortamda çalışır. Su artı dört santigrat derecede en yoğun haldedir. Bu nedenle kutuplarda, soğuk bölgelerde su dondukça buzlanma yüzeyde gerçekleşir. Daha sıcak olan su molekülleri tabana doğru iner. Bunun sayesinde kutuplarda, soğuk bölgelerde canlıların su içerisinde varlığı devam eder. Canlılığın sulu ortamlarda devamı için suyun bu özelliği çok önemlidir. Enzim faaliyetleri için su mutlaka olmalıdır. Ortamın su oranı yüzde on beşin altına düşerse biyokimyasal tepkimeler gerçekleşmez, enzimler çalışmaz. Yukarıdakilerden hangileri inorganik maddedir? Sofra tuzu yani sodyum klor, N A C L. Mide asidi, hidroklorik asit, H C L. Bakın. Kemik yapısındaki mineraller nedir? Kalsiyum, fosfor, potasyum, magnezyum gibi mineraller. Şimdi bunların tamamı nedir? Bu bahsettiklerimizin inorganik bileşiklerdir. Çünkü bunlar karbon atomu taşımaz ve canlılar tarafından üretilmez. Cevabımız burada E şıkkı olmalıdır. İnorganik bileşikler ile ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Canlılar tarafından sindirilmezler doğrudur çünkü küçük moleküllerdir. İnorganik maddeler olmadan canlılar yaşayamaz. Doğru, mesela bunlardan biri su, sudur. Su olmazsa canlılık devam etmez. Canlıların metabolik faaliyetleri sonucu inorganik bileşikler oluşabilir. Evet, su bunlardan bir tanesidir. Veya karbondioksit bu şekilde meydana gelir. Dolayısıyla cevabımız yine E şıkkı olacaktır. Aşağıda su ile ilgili bazı bilgiler verilmiş. Hangileri suyun öz ısısının yüksek olması ile ilgilidir? Sıcaklığı kararlı tutabilme özelliği öz, öz ısının yüksek olması ile alakalıdır. Yani su sıcaklığı dengeleyen iyi bir e, moleküldür, maddedir. Donduğu zaman genleşmesi. Donduğu zaman genleşmesi öz ısıyla alakalı değildir. Moleküler özelliğiyle alakalı bir durumdur. Büyük su kütlelerinin deniz göl kıyılarının iklimin az değişken olması, suyun öz ısının yüksek olması nedeniyle olduğunu biliyoruz. Çünkü e, su yavaş ısınır, yavaş soğur. Bundan dolayı e, canlıların yaşamına imkan tanır. Suyun bu özelliği öz ısının yüksek olmasından kaynaklanan bir durumdur. Cevap burada bir üç olmalıdır.
İnsan vücudunda meydana gelen olaylardan hangilerinin gerçekleşmesi sırasında su görev alır? Atıkların uzaklaştırılması kanla olur. Kanda bulunan su, yüksek oranda bulunan su atıkların çözülmesini sağlar. Bu nedenle mutlaka birinci durumda suyun görevi vardır. Yine terlemeyle atıkların atılmasında su önemli bir role sahiptir. Evet. P H ayarlanmasında su çok önemlidir. Çünkü e, sudan yararlanılarak hidrojen iyonu oluşturulabilir veya P H dengelenebilir. Kanın yoğunluğunun ayarlanmasında e, suyun önemli bir rolü vardır. Çünkü suda çözünmüş madde miktarına bağlı olarak kanın yoğunluğu ortaya çıkar. Su oranı kanda arttıkça kanın yoğunluğu da azalır. Tersi, kanda su oranı azaldıkça yoğunluk artar. Enzimlerin çalışması için mutlaka su gereklidir. Enzim, enzimler ortamın su oranı yüzde on beşin altına düştüğünde çalışmazlar. Dolayısıyla yine cevabımız burada E şıkkı olmalıdır diyeceğiz.